Evrenin sırlarını, hatta belki de dünya dışı yaşamı keşfetmemize yardımcı olacak. 24 Aralık 2021'de uzayın derinliklerine fırlatılan James Webb Uzay Teleskobu, bir aylık bir yolculuğun ardından, kısa bir süre önce Dünya'dan 1,5 milyon kilometre uzaktaki gözlem noktası olan L2 noktasına ulaşmış ve bizler için, evrenin hizalama süresine başlayan teleskobun ardındaki ekipten, heyecan verici bir haber geldi. Webb ekibi, uzay teleskobunun ilk sinyalini tespit ettiğini duyurdu. NASA tarafından yapılan açıklamaya göre Webb ekibi, yakın kızılötesi kamera tarafından tespit edilen ve teleskoptan geçen yıldız ışığının ilk fotonlarını gördü. Teleskobun önümüzdeki dönemde dünyaya göndermeye başlayacağı görüntüler, ilk başta pek de net ve odaklanmış olmayacak, ancak bilim insanları zamanla teleskop üzerinde ince ayarlar yapacak. NASA Ball Aerospace, Uzay Teleskobu Bilim Enstitüsü ve NASA'nın Goddard Uzay Uçuş Merkezi'nden mühendis ve bilim insanlarından oluşan bir ekibin, teleskobun hizalanmasını prova ettiğini ve çalışmaya hazır olduğunu bildirdi. NASA tarafından yayımlanan raporlarda da, bu süreç içerisinde teleskobun çekeceği görüntülerin, yazın çekeceklerinin aksine pek de güzel olmayacağı, ancak bu fotoğrafların teleskobu, bilim adına hazırlamak için oldukça önemli olduğu kaydedildi.